Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Ütlü ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah. İnnes salate tenha anil fahşai vel münker ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem es-salatu imadüddin. Sadaka Resulullah. Kıymetli kardeşlerimiz, Allah Teala Hazretlerinin bize emretmiş olduğu ibadetlerin en başında gelen namaz ve bunların bahaneleri üzerine inşallah konuşmaya çalışacağız. Allah Teala Hazretleri günde insana 24 saat verirken bir saatini Rabbimize harcayamayan insanların bazı bahanelerinden, yani bu insanların elle tutulur, gözle görülür bir bahanesi olmadığından bahsetmeye gayret edeceğiz. Bu bahanelerin en başında bizim de gördüğümüz, çok da karşılaştığımız benim kalbim temiz meselesi. Oysa ki bir insanın kalbinin temiz olduğuna Rabbimiz karar verir. Oysa ki bir insan kalbinin temiz olduğunu iddia ediyorsa o kalpten güzel ameller sadır olmalı. Yani güzel kalpten namaz sadır olmalı. Güzel kalpten namazsızlık sadır olmamalı. Yine hiç canım namaz kılmak istemiyor. Oysa ki şöyle düşünelim. Adam düşüp komaya girmiş. Ondan sonra komadayken bu adama biz baklava götürüyoruz. Canı ister mi? İstemez. Niye? Çünkü bu adam artık komada, yemek yiyebilecek durumda değil. İnsanı belki duyamıyor bile. Yine mesela adam diyor ki şimdi bu canının namaz istememe sebeplerinden bir tanesi bir insanın ortamının, işinin bozuk olması. Bozuk insanlarla beraber olması. Adam diyor ki ben bozuk insanlarla otururum ama onlara asla uymam. Senin bozuk insanlarla oturman senin de bozulduğunun alametidir. Çünkü bir insan gerçekten güzel amel sahibi olsa bozuk insanlarla oturunca sıkılır, bunalır. Yani onlarla bir arada oturmaktan zevk almaz. Zevk alıyorsan demek ki aynı potaya sen de girmiş olduğun. O yüzden kıymetli kardeşlerimiz, şöyle bir durum var. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir yerde 99 tane münafık olsa, bir tane Müslüman olsa o Müslüman onu bulmadan rahat etmez. Bir yerde 99 tane Müslüman olsa, bir tane münafık olsa, bir oraya bir tane daha münafık koysan o münafık o 99 kişinin içerisindeki bir tane münafığı bulmadan rahat edemez. Burada üzüm üzümü baka baka kararır. Yani bir insan bir ortamda kaldıkça aynen onlar gibi olmaya başlar. Bir çürük elmayı bir kasaya koysanız o kasanın tamamını çürütür, mahveder. Yine mesele ne? Şimdi ruhum hiç canım namaz kılmak istemiyor. Benim canım namaz kılmak istemiyor. Oysa ki biz diyoruz ki ruhun gıdası namaz. Adam diyor ki ne alakası var? Ruhumun gıdası namaz olsa benim canım da isterdi bunu. Oysa ki canın istedi, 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 bayıldı, istedi, komaya girdi, istedi, öldü, gitti. Yani ne oldu? Artık senin ruhun namaz isteyemez hale geldi. Oysa ki şöyle olsa Sen birazcık namaza başlasan, birazcık ilerletsen, birazcık birkaç gün, 40 güne yakın bu şekilde devam etsen artık namaz kılmadan uyuyamazsın. Yatsı namazını kılmadan yatarsan artık o yatak sana batmaya başlar. Dersin ki şu namazı kılayım da ondan sonra rahatça yatağımda yatayım dersin. Yine bir insan namaza devam edecek ki namaza devam ettikten sonra o insan artık canı namaz kılmak isteyecek. Mesela ölü yemek yemek ister mi? Asla istemez. Dolayısıyla biz nefsimizi zorlayacağız. Yine benim ibadetime Allah'ın ne ihtiyacı var? Ben kulum, fakirim, Allah zengin. Şimdi diyelim ki bir doktora gittik. Doktor bize reçete yazdı. Dedi ki akşam olunca bizi aradı. Ey Murat Hoca, ne yaptın? Reçetedeki ilaçları aldın mı? Ya sana ne doktor bey ya? İlaç benim, reçete benim. Sana ne? Doktor demez mi ki ya tamam tabii ki de bana ne? Bana bir faydası yok ama sana faydası var. Dolayısıyla Rabbimizin bize namazı farz etmesinin, yani Rabbimizin tabii ki de buna ihtiyacı yok. Ama bizim buna ihtiyacımız var. Yani bizim cennetteki makamlar için, cennete girmeye sebep olması için elbette ki bu ibadetlere ihtiyacımız var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ben bile Allah'ın fazl-ı keremi olmazsa cennete giremem ama ibadetler bizim cennetteki makamlarımızı belirlerler. Yine adamın bir tanesine denildi ki namaz kılıyor musun? Kılmıyorum dedi. Şöyle bir soru soruldu adama. Senin şapkan kafandan yere düşse, ondan sonra birisi temizleyip tutsa sana getirse, teşekkür eder misin? Ederim tabii dedi. Bu bir insanlık vazifesidir. Ederim. E peki bu şapkanın altındaki kafayı sana veren Allah'a niye teşekkür etmiyorsun? Çünkü en büyük şükür namazdır. Adam dedi ki tamam ben namaz kılmıyorum ama kalbim temiz. Adama denildi ki o zaman şöyle yapalım. Madem kalp temizliği iyidir, güzeldir. Kalp temizliğini hepimiz tasdik ediyoruz. O zaman şöyle yapacağız. Önüne bir takım yemekler getirilecek. Hiç ellerini kullanmadan temiz bir kalple bu yemekleri yiyeceksin. Böyle bakarak yiyeceksin. Temiz kalple ama. Yiyeceksin. Mümkün mü? Komik oldu değil mi? Olmuyor. Ama Rabbimiz bunu emrediyor ve insanın içinden gelse de gelmese de, canı istese de istemese de Allah-u Teala Hazretlerinin buna ihtiyacı olmadığı halde bu insan bu namazı kılmak zorunda ve kalbinin temizliği ancak onun dışarı vuran fiiliyatıyla ortaya çıkar. Yani kalp temizliğini nereden anlayacağız? Senin dışarı vurduğun fiillerle anlayacağız. Dedi ki tamam ben namaz kılmıyorum ama kimsenin namusunda, ırzında gözüm yok. Ben dedi bir tek namaz kılmıyorum, bir tek ibadetim yok. Oysa ki tabii ki de kimsenin namusunda gözün olmayacak. Kimsenin ırzında gözün olmayacak. Ya bu şu mu demek? Namusunda kimsenin gözün yoksa evet o zaman namaz kılmayabilirsin. Ne böyle bir ayet var ne bir hadis var. İkincisine gelelim. Namaz kılanların mı milletin namusunda ve ırzında gözü var? Yani namaz kılanlar mı bir tek insanların namuslarına göz dikiyorlar? Namaz kılmayanlar dikmiyorlar mı yani? Böyle bir ayrımcılık mı var? Allah muhafaza eylesin. Çok kötü bir harekettir. Çok kötü bir düşüncedir. Şimdi ben hiçbir şey yapmıyorum. Kimsenin namusunda gözüm yok. Diyelim ki şöyle. Araba Şoförlük bilenler şimdi araba yolda gidiyor. Hiçbir şey yapmadın. Gaza basıyorsun sadece, direksiyona dokunmuyorsun. Vitese dokunmuyorsun, sadece gaza bakıyorsun. Viraj geldi, yuvarlandın gittin. Şunu diyebilir misin? Ben hiçbir şey yapmadım ya. Araba yuvarlandı gitti. Olmaz. Sağa viraj gelince sağa, sola viraj gelince sola, dur tabelası gelince frene basacaktın. Yani namaz gelince namazı kılacaktın. Oruç gelince oruç tutacaktın. Haramlar gelince de frene basacaktın. Dolayısıyla bir insan ben hiçbir şey yapmıyorum, kimsenin namusunda gözüm yok demekle ibadetten yırtamaz. Yani bunlar hiçbir şey yapmıyorum demek, yani ben hiçbir şey yapmasam da benden, yani demek ki namusta gözüm olmadığına göre, hiçbir şey de yapmadığıma göre bu namaz benden düşer. Düşmez kardeşim. Düşmez maalesef. Yine mesela şöyle olsa, insanlar sana paralarını getirseler, deseler ki kardeşim al bunu bir değerlendir. Ne yaparsın? Hemen gider bir ev alırsın, araba alırsın. Bekarsan bir hanım alırsın. Ne yaparsın? Bir evlenirsin, yuvanı kurarsın değil mi? Bak aklın var. Hemen ne yaptın? Sermaye yaptın. Bir iş kurarsın. Hemen bak bir sermaye olduğunca hemen onu çalıştırdın. Ne yapmadın? Yatmadın. Ha, para geldiyse geldi. Ne yapayım? Ben yattım demiyorsun. Ne yapıyorsun? Onu değerlendiriyorsun. O yüzden kıymetli kardeşlerimiz, Allah bize bu akıl idrak nimetini verdiyse biz de bunu Allah'ın yolunda kullanmak zorundayız. Şimdi tabii insanlar 2 günlük tatile giderken bile hazırlık yapıyor. Ama maalesef namaz hususunda hiçbir hazırlık olmaması çok kötü. Yani emeklilikten sonra kılarım, işte birazcık daha ilerleyen vakitte kılarım, şu işimi kurayım ondan sonra kılarım. Ya senin cenaze namazını kılarlarsa nasıl yapacaksın o işi? Kimin garantisi var ki bu işe? Yani maalesef bu nankörlük işi bizi, yani bu Allah'ın vermiş olduğu sağlık, sıhhati bu yolda kullanmamanın çok büyük ceremesini çekeriz kıymetli kardeşlerimiz. Kırım Alman Harbi'nden önce insanlarda o kadar bir bolluk varmış ki insanlar böyle bir somun ekmeği alır, yemeye başlarlarmış. Yemediklerini koltuğun altına koyuyorlar. Ondan sonra yediklerini yedikten sonra koltuğun altındakilerine tekme atıyorlarmış. O tekme attıktan sonra öyle bir kıtlık gelmiş ki o kıtlıktan sonra insanlar eve gelen misafire sevinir olmuşlar. Niye biliyor musunuz? Eve gelen misafir uyuduktan sonra Allah muhafaza onları yemeye başlamışlar. Öyle kıtlık olmuş. O yüzden kıymetli kardeşlerimiz, onlar nimetin kadrini bilmediler. Biz de elimizdeki nimetin kadrini bilip namaz kılmazsak Allah muhafaza bizi de aynı sıkıntılar bekler. O yüzden Allah Teala sizleri bizleri namazdan ayırmasın. Yine İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki en cimri insan 5 vakit namazını kılmayandır. Niye? 24 saatte bir saatini Allah'a veremeyen insandır. Yine bahanelerden bir tanesi, benim de başka amellerim var. Mahmut Eren hocamız burada çok güzel bir konuya değinmişti. Dedi ki 2000 talebe bakan bir adam namazını kılmazsa, Kur'an-ı Kerim'le okumazsa bu adam bundan faydalanabilir mi? Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, insanlara başka amelleri olması, yani diyelim ki diyor ki ben hayır hasenat yapıyorum namaz kılmak yerine. Hayır hasenat yapandan namaz düşer diye bir ayet mi var? Bir hadis mi var? Kıymetli kardeşlerimiz, lütfen bu konuda yani hayır hasenatı da yapacağız ama namazımızı da kılacağız. Hiçbir hayır hasenat namazı düşürmez maalesef. Öyle insanlar var ki artık tamam benim öyle bir makama geldim ki benden artık namaz düşen bir makama geldim diyen insanlar var maalesef. Böyle topluluklar var.
O nasıl bir makam ki peygamber o makama ulaşamadı sallallahu aleyhi ve sellem, ölene kadar namazını bırakmadı. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bile ulaşamadığı o namazsızlık makamına bazı insanlar ulaşıyorlar. Acayip bozuk düşünceler, bozuk inançlar, bozuk insanlar. Allah'ım şerlerinden muhafaza eylesin. Yine çalışmak da ibadet. Yine namaz kılmayanların bahanelerinden bir tanesi bu. Tamam, çalışmak ibadet ne zaman? 5 vakit namazı kıldıktan sonra arada yapılan bütün meşru işler ibadettir. Doğru. Ama 5 vakit namaz kılmadan yapılan çalışma bile Allah katında mesuliyete sebep olabilir. O yüzden çalışmak da ibadet deyip namazı terk etmemek lazım. Yine en çok bahanelerden bir tanesi benim babam hacı, dedem hafız, ninem hatim yaptı gibi böyle garip garip cümleler. Bir gün camiye giderken bir amcamızı arabayla aldım. Çünkü 3-5 kilometre yürümesi gerekiyor camiye gidene kadar. Kendisi benim görev yaptığım yerde oturan birisiydi. Yolda giderken dedim ki ona, cuma günüydü bir de. Dedim ki ya abi dedim, sizi cumada göremiyorum dedim. Bugün cumaya gelseniz de bir görüşsek diye böyle bir söyledim. Adam dedi ki kardeşim senin yaşında benim torunum var dedi. Yani ne alaka çözemedik tabii. Yani garip garip bahaneler insanlarda. Oysa ki benim yaşımda değil, benim yaşımda 100 tane torunun olsa namaz senden düşmez. Yani biz çok kıldık, zamanında çok kıldık. Kıldın da ne oldu? Bitti mi yani? Hani bunun bir süresi mi var? Emeklilik gibi mi yani? Şu kadar günü doldurunca işte emekli oluyorsun, bu kadar günü doldurunca namaz düşüyor mu? Bu şekilde basit bir şey mi yani? O yüzden kıymetli kardeşlerimiz çok önem vermek lazım. Ailemize de bu meseleyi çokça dillendirmek lazım. Yine vaktim yok. Bu da en çok bahanelerden bir tanesi. Oysa ki Allah 24 saat verdi, sadece 1 saat istiyor. Şöyle olsa, bir tane anne çocuğuna dese ki şunları şunları al, paranın üstüyle de kendine bir şeyler al dese, bu çocuk gitse, bütün parayla kendi isteklerini alsa, annesinin hiçbir isteğini almasa ve dönse şöyle dese, ya anne sen benden bir şeyler istedin ama kusura bakma benim onları alacak para kalmadı. Yani ben kendi isteklerime bile parayı yetiştiremedim dese, yani bu çocuğa şöyle denilebilir mi? Ya evet ya hiç para kalmamış, çocuk haklı, hatta bazı alacaklarını bile alamamış denir mi? Denmez değil mi? Komik oldu. Çünkü bir annenin isteklerinden sonra çocuk onu alması lazımdı. Yani Allah'a olan ibadetten sonra bizim diğer işlere vakit ayırmamız lazımdı. Ama maalesef ne oldu? Biz bırakın Allah'ın bize vermiş olduğu vaktin bir kısmını hiç Allah'a ayırmaz hale geldik. Ahirette bundan dolayı ciddi şekilde mesul oluruz. Allah Teala Hazretleri bizi, neslimizi namazdan ayırmasın. Allah Teala Hazretleri bizleri daima kendi ibadetiyle, taatiyle meşgul olan kullarından eylesin. Allah Teala sizleri ve bizleri, neslimizi ölene kadar namazdan ayırmasın ve kıldığımız namazlarımızı da kabul eylesin. Rabbim rızasına uygun bir hayat yaşayabilmeyi sizlere bizlere nasip eylesin. Allah Teala Hazretlerine emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.